Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehli beytihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain. Ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin salavatullahi teala aleyhim ecmain. Ya zel celali vel ikram, emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerlerinize olsun muhterem kardeşlerimiz. Bugünkü e, kırk hadis konumuz yolculuk hakkında olacaktır. Hadis Ansiklopedisinin yedinci cildinin seksen sekiz ile yüz yirmi dokuzuncu sayfaları arasından derledim. Başlıyorum. Ya Allah, ya Bismillah. Önce ayeti kerimeler. Bismillah. Fatır kırk dört. Yeryüzünde gezip dolaşıp da kendilerinden öncekilerin akıbetinin nasıl olduğunu görmüyorlar mı? Onlar kendilerinden daha kuvvetliydiler. iki. En'am on iki. Yeryüzünde gezip dolaşın da sonra dini yalanlayanların akıbetinin nasıl olduğuna bir bakın. üç. Tevbe yüz on iki. Saihun yani seyahat edenler, tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, rükû edenler, secde edenler ve emri bil maruf nehy anil münkerde bulunanlar müjdelenmiştir. Muhteremler, yine Saffat suresi doksan dokuz. Bu da manevi seyahat hakkında. İbrahim Aleyhisselam doğrusu dedi, ben Rabbime gideceğim. Fussilet otuz üçte ise hem maddi hem manevi seyahate işaret vardır. Ee, gerek afakta gerek kendi nefislerimizde, nefislerinde onlara ayetlerimizi yakında göstereceğiz buyurulmuştur. Muhteremler, bu ayet-i kerimelerden sonra hadis-i şeriflere başlıyoruz. Bir. Sefiru tesihhu ve turzaku. Sefere çıkın ki sıhhat bulasınız ve rızkınız artsın buyurdular Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genellikle perşembe günleri yola çıkardı. Perşembe dışında yola çıktığı nadirdi. Mesela Buhari'de Tebük seferine de perşembe günü çıkmıştır.
Ee, üçüncü rivayetimiz e, İbn Hacer'den gelmektedir. Ümmetime Perşembe günü erken yapacağı işler mübarek kılınmıştır. Fakat illaki bu vacip değildir. Mesela veda haccı içinde cumartesi günü yola çıkmıştır. Ee, dördüncü rivayetimiz, Efendimiz Ya Rabbi ümmetime erken vakitleri mübarek kıl buyurmuştur. Bir seriye veya bir ordu göndereceği zaman onu günün erken saatlerinde çıkarırdı. Ebu Davud ve Tirmizi'den. Dördüncü hadis-i şerifimizin B şıkkı, rızık talebi için çıkmada erken davranın. Çünkü erken çıkışta bereket ve muvaffakiyet vardır buyurulmuştur. Beşinci rivayetimiz, Efendimiz buyurdular, İnsanlar yalnızlıktaki mahsuru bilselerdi, hiçbir atlı tek başına bir gece olsun yol yapmazdı. Buhari ve Tirmizi'den. Burada muhteremler, zaruret halinde veya maslahat halinde tek başına yolculukta caizdir. İbn Hacer burada caiz oluşu güvenilir olma durumuna bağlıdır demiştir. Peygamberimiz gerektiği zaman yalnız başına kimseleri de yola çıkarmıştır. Bunun örnekleri vardır. Altıncı rivayetimiz, şeytan tek başına olana veya iki kişiye sıkıntı verebilir. Eğer üç kişi olurlarsa onlara zarar ver, veremez. Muvatta'dan. Yedinci rivayetimiz, ekseriyete uyun. Yalnız kalan ateşe gider buyurulmuştur. Sekizinci rivayetimiz, bir atlı bir şeytandır, iki atlı iki şeytandır, üç atlı bir gruptur. Muvatta Ebu Davud ve Tirmizi'den. Dokuzuncu rivayetimiz, bir yolculuğa üç kişi beraber çıkarsa birini yol başkanı seçsinler buyurdular. Buna sünnet-i müekkede demiştir alimlerimiz. Ebu Davud'dan. Onuncu rivayetimiz, E, münbit yerlerde sefer yaptığınız zaman, yani e, otlu yeşillik yerlerde hayvanlarınıza hissesini verin. Çorak yerde sefer yaptığınız zaman da yürümeyi hızlandırın, hayvanların ilikleri kurumasın. Mola verdiğiniz zaman da yol üzerinde mola vermeyin. Orada geceleyin haşerat bulunur buyurdular. Müslim, Tirmizi, Ebu Davud. Ebu Davud'da belirli mutat mola yerlerinde konaklamadan durup geçmeyin ilavesi de vardır. on birinci rivayetimiz, Efendimiz buyurdular. Allah refiktir, rıfkı sever. Rıfk sebebiyle razı olur. Rıfk sahibine mahsus bir yardımı vardır ki, sertlik, şiddet sahipleri bu yardımı göremez. Öyleyse bu dili olmayan hayvanlara bindiğiniz zaman konaklama yerlerinde mola verin ki hayvanlar dinlensin. Geçtiğiniz arazi çoraksa oradan hayvanın iliği kurumadan çabuk çıkın ve gece yürüyüşünü tercih edin. Zira geceleyin arz, gündüzleyin dürül, dürülmeyecek şekilde dürülür buyurdular. Muvatta'dan. on birincinin B şıkkı, hayvanlara konaklama haklarını verin. Onlara karşı şeytan gibi merhametsiz olmayın buyurulmuştur. Bu da Darakutni'den. on birinin on birincinin C şıkkı Taberi'nin rivayeti, geceleyin seyahati tercih edin. Çünkü geceleyin yol dürülür buyurulmuştur. on iki. İbn-i Mace'de şöyle bir rivayet vardır. Peygamberimiz yol üzerine defi hacet, yani tuvalet yapmayı yasakladı denmiştir. on üçüncü rivayetimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk sırasında gece uyuyacağı zaman sağ yanı üzerine yatardı. Ama sabah namazı vakti yakınsa kolunu dikip başının avucunun içine koyardı. Yani derin uykuya dalmaz, hafifçe dinlenirdi buyurulmuştur. Müslim'den.
on dördüncü rivayetimiz, Resulullah bir sefer sırasında konaklayınca halk vadilere ve dağ geçitlerine dağıldılar. Efendimiz böyle vadilere ve geçitlere dağınık halde bulunmanız şeytandandır diye uyardı. Ee, bundan sonra sahabe-i kiram bir yere ini, inildik, indikleri zaman yakın yerleşmeye başladılar. Hatta e, üzerlerine bir yaygı atılsa hepsini örtecek şekilde denmiştir. Ebu Davud'un rivayeti. on beş. Bir gazve esnasında Resulullah'ın askerleri beraberce konakladılar. Fakat askerler de çok yakın durdular, darlık meydana geldi ve yolu kestiler. Bunun üzerine bir dellal çıkararak Efendimiz ilan ettirdi. Konak yerini çok daraltıp da yolu da kesenin cihattan sevabı olmaz. Ebu Davud rivayet etmiştir. on beşinci rivayet. Kimin yanında fazla binek varsa onu bineği olmayana versin. Kimin yanında fazla azığı varsa onu azığı olmayana versin buyurdular. Resulullah bunları saymaya devam etti. Sahabe-i kiram diyor ki biz öyle zannettik ki kimse yol esnasında bir fazlalığı hakkı yok düşüncesine vardık. Yani paylaşımda bulunun diyor Efendimiz. Müslim ve Ebu Davud'dan. on yedinci rivayetimiz. Efendimiz bir gazveye çıkmak arzu etmişti. Buyurdular ki, ey muhacir ve ensar, kardeşlerinizden öyleleri var ki malları da yok, kendilerini kollayacak aşiretleri de yok. Öyleyse her biriniz iki veya üç kişi yanına alsın buyurdular. Cabir radıyallahu anh diyor ki, ben de üç kişi yanıma aldım, yol boyu sırayla devemize bir deve sırayla bindik demiştir Cabir Ebu Davud'dan. on sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk esnasında bazen geride kalırdı. Kafileye kavuşsun diye zayıf hayvanı sürer, kafileye yetiştirirdi ve e, bazı e, bineği olmayanları terkisini alırdı, onlara dua ederdi. Ebu Davud'dan.
on dokuz. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadına bir gece ve gündüz devam eden bir mesafeye yanında mahremi olmadan gitmesi helal değildir. Buhari, Müslim, Muvatta, Ebu Davud, Tirmizi'den. Muhteremler, şimdi açıklayacağım yirminci rivayetimiz İbn Abbas'tan. Kadın ancak mahremi ile sefer edebilir buyurulmuştur. Muhteremler, alimlerimiz bir kadın gücü yettiği takdirde hac etmesinin gerekli olduğunu söylemiştir. Çünkü Ali İmran doksan yedide oraya gitmeye muktedir olana Allah için hac etmesi farzdır buyurulmuştur. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh e, kadına haccın vacip olması için yanında mahreminin olmasını şart koşmaktadır. Fakat İmam Şafii güvenilir kadınlar varsa kendine göz kulak olacak, onlarla birlikte gidebilir diye fetva vermiştir. Ve yine Şafii'de hac dışında da mesela buradan diyelim ki Bolu'dan Antalya'ya gidecek. Bulunduğu, gittiği grup içerisinde kendisine göz kulak olabilecek güvenilir kadınlar varsa ona da Şafiiler izin vermektedir. yirmi birinci rivayet. Bir erkek yanında mahremi bulunmayan yabancı bir kadınla yalnız kalmasın. Bir adam kalktı, ya Resulallah, benim kadınım hac için yola çıkmıştı. Kek tek başına gidiyor. Bense gazveye yazıldım. Efendimiz buyurdu ki, sen gazveden vazgeç, git hanımına yetiş, ona yanında koruyucu ol, beraber hac yapın diye emretti. Buhari ve Müslim'den. yirmi iki. Melekler içinde köpek ve çan bulunan kafileye arkadaşlık etmezler. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Muhteremler, alimlerimiz av köpeği, çoban köpeği, e, efendim veya bekçi köpeği gibi köpekleri beslemenin güzel olduğunu, bunun dışında e, köpek beslemenin hoş olmadığını, mekruh olduğunu söylemişlerdir.
Beslediği takdirde de evin içine sokmayıp avlada, evin bahçesinde filan bulundursun denmiştir. Burada çan bulunan kafileye arkadaşlık etmezler derken alimlerimiz bu şundan dolayı olmuştur. Bir yerde hayvanların boynunda çan olur da o çan sesinden düşmanlar Müslümanının yerini önde öğrenir, onlara habersiz baskın yapabilir. Bundan dolayı Efendimiz böyle bir tehlike varsa diye o zaman nehyetmiştir diye ifade etmişlerdir. yirmi üç. Efendimiz yine buyurdular. Yolculuk azaptan bir parçadır. Sizin yemesine, içmesine, uykusuna mani olur. Öyleyse işini bitiren kişi ailesine dönmekte acele etsin. Buhari, Müslim, Muvatta. yirmi dört. Taberani'de şu geçmektedir. Siz yolculuk esnasında uykunun, yemenin, içmenin tam tadını alamazsınız. Ailenize çabuk dönün buyurulmuştur. yirmi beş. Yolculuğun sıkıntısından kurtulmanın tek çaresi vardır. O da çabuk ve süratli gitmektir buyurulmuştur. yirmi altıncı rivayetimiz. Sizden biri yolculukta ailesine dönmekte acele etsin. Bunun sevabı daha fazladır buyurulmuştur. yirmi yedi. Seferden dönünce ailene gece vakti ansızın girmeyin. Ta ki kocasını bekleyen kadıncağız vücut temizliğini yapsın, e, tüylerini temizlesin, saçlarını tarasın, kendine çeki düzen versin buyurulmuştur. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi'den. yirmi sekiz. Resulullah yolculuktan dönenleri kadınlarının temizlik yapmaları için evlerinin kapılarını acele geceleyin çalmaktan nehyetti buyurmuştur. Burada kör bir vakitte aniden girmemek tavsiye edilmiştir ve bu Peygamberimizin nehyetmesi mekruh seviyesindedir. Bu mekruhluk gurbette uzun müddet kalanlarla ilgili demiştir. Ee, fakat alimlerimiz yine açıklamıştır. Eğer hanımına önceden haber ulaştırmış, hanımı da gerekli hazırlığı yapmışsa bir kerahat olmaz denmiştir.
yirmi dokuzuncu rivayetimiz Müslim'dedir. Resulullah gurbette uzun müddet kalan kimsenin evine aniden girmesini yasakladı denmiştir. Bunda da e, aniden girerse kadın pejmürde bir kıyafetle kocasını karşılar diye ifade etmişlerdir. Ve e, ailesine gelen kişinin e, hanımıyla beraberlik yapmasını da tavsiye etmiştir denmiştir. otuz. Kocası gurbette olan yabancı kadınların yanına girmeyin. Zira her birinizin içinde vücudunuzda kanın dolaştığı gibi şeytan dolaşır. Sordular, sende de mi ya Resulallah? Efendimiz, e, Allah bana yardım etti, şeytanın Müslüman oldu demiştir. Alimlerimiz buradan lugat anlamı kastedildiğini, şeytanın bana teslim edildi, teslim oldu, zarar veremiyor anlamı olduğunu, ıstılahi anlamda şeytanın imana gelmeyeceğini belirtmişlerdir. Tirmizi'den. otuz birinci rivayetimiz, Resulullah bir gazveden ya da seferden döndüğü zaman Medine'ye gece gelirse sabahı beklerdi. Ee, sabaha yakın gelirse yine sabah vaktini beklerdi. Derdi ki, biraz mühlet tanıyın. Kadınlardan vücudunu temizliğini yapmak isteyenler yapsın. Kokusunu sürünmemişler koku sürünsün, taransın. Kocası uzun süre gurbette kalan tüy temizliğini yapsın buyurmuştur. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi'den. otuz iki Ebu Davud'da kişi seferden döndüğü zaman ailesinin yanına gireceği en iyi vakit gecenin baş ilk kısmıdır buyurmuşlardır. Açıklamada alimlerimiz e, ailesine duhul etmesinde murat evine girme şeklinde anlaşılmamalıdır. Hanımıyla halvet edip baş başa kalma cima ihtiyacını gidermedir. Bu maksatla gecenin başı tavsiye edilmiştir e, diye izah etmişlerdir. otuz üçüncü rivayetimiz Ebu Avane'den. Abdullah İbni Revaha sefer dönüşü geceleyin aniden ailesinin e, kapısına açar girer.
Hanımının yanında onu taramakta olan bir kadın vardır. İbn-i Revaha ilk anda onu erkek zannedip kılıcını çeker. Sonra Peygamberimizin aniden eve girmeyin emrini hatırlayıp sakin olur. Bir de bakar ki o kadınmış. Bu suretle cinayet, bir cinayetten kendisini kurtarmış olur denmiştir. otuz dördüncü rivayetimiz. E, bu da e, tabiinden Mutar, Mutarrıf ismindeki bir zatın sözü. Deniz ticareti yapmakta da bir beis yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur deyip şu ayet okumuştur. Allah'ın lütfuyla rızık aramanız için gemilerin denizi yararak gittiğini görürsün. Fatır on iki. Burada kısa bir açıklama yapacağız. Hazreti Ömer ilk önce gemi ile gazveye çıkmayı hoş görmemişti. Fakat Hazreti Osman zamanında müsaade edilmiş, ilk deniz seferi yapılıp Kıbrıs'a çıkartma yapılmıştır. Hazreti Ömer'in ilk önce men etmesi, Müslümanların denizle ilgili gemi vesaire teçhizatının yetersiz olmasından dolayıydı. Hazreti Osman zamanında gerekli gemi vesaire alet edevat bulunduğundan daha sonra bu müsaade edilmiştir denmiştir. otuz beşinci rivayetimiz e, sahabe-i kiram anlatıyor. Tebük gazvesinin dönüşünde biz çocuklarla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i karşılamak üzere Seniyetül Veda'ya gittik. Buhari ve Ebu Davud'dan. Seniye kelimesi tümsek anlamına gelir. Seniyetül Veda da e, yolcuların uğurlandığı ve karşılandığı bir yer diye ifade edilmektedir. otuz altıncı rivayet. Ayşe annemiz anlatıyor. Resulullah benim odamdayken Zeyd İbn Harise geldi ve kapıyı çaldı. Peygamberimiz e, üryan bir vaziyetteydi. Hemen üzerine örtüyü çekti. Bir yandan örtünerek gitti, kapıyı açtı. Zeyd'i kucakladı ve alnından öptü. Tirmizi'den. Muhteremler, Ee, Peygamberimiz Zeyd'i bir an evvel karşılamak için acele etmişti. Elbisesini tam giymeye vakit ayıramadan koşmuş, bir yandan da bir taraftan bir, bir miktarını giymiş, e, o şekilde acele etmişti. Burada yani onun gelişine memnun olduğundan dolayı denilmiştir muhteremler. otuz yedinci rivayetimiz. Ee, Hazreti Enes şöyle demiştir. Sahabe-i kiram normal karşılaştıklarında musafaha yaparlardı. Bir seferden dönünce de kucaklaşırlardı. Bu da sahabe-i kiramın sünnetidir. otuz sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cafer bin Ebi Talib'i karşıladı, kucakladı ve gözlerinden öptü. Muhteremler, Cafer radıyallahu anh Habeşistan'a hicret etmişti. Hayber'in fethedildiği gün e, oradan döndü, karşılaştılar. Peygamberimiz çok sevinmişti. otuz dokuzuncu rivayetimiz. Yine Peygamberimiz Cafer'in gelişiyle ilgili buyurdular ki, bilemiyorum bu iki şeyin hangisiyle daha çok sevineyim? Hayber'in fethiyle mi, Cafer'in gelişiyle mi buyurmuşlardır. Burada Cafer, Cafer radıyallahu anh'ı e, alnının arasında, e, iki gözü arasından öptüğü belirtilmektedir, belirtilmektedir. Bunun da caiz olduğu hükmü çıkmaktadır. Son kırkıncı rivayetimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferden döndüğü zaman önce mescide uğrardı. Orada iki rekat yolculuktan dönüş namazı kılar, sonra evine dönerdi. Muhteremler, e, yolculukta giderken evde sefer namazı kılınır, dönüşte en yakın mescitte sefer namazı kılınır. Giderken de gelirken de. İki rekat namaz kılınır. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kulya, ikinciden sonra Kulü okunur. Burada Ebu Davud'un açıklamasında diyor ki, halkın kendisini ziyaret edebilmesi için namazdan sonra mescitte bir miktar otururdu. Ee, halkın ziyaret etmesi, ondan haber duyma ihtiyacını e, dan dolayı etrafını sardıklarında mescitte oturup onlarla meşgul olurdu. Böyle bir zaruret yoksa mescitte namazını kılar, evine çekilirdi diye ifade edilmiştir. Muhteremler, bu da bu şekilde bitti.
Yani bizler Peygamberimiz ve sahabeyi kendimize örnek alarak e, hayatımızı ona göre tanzim edersek güzel bir şey olur. Rabbimiz cümlemizi Kur'an ve sünnete uymak bahtiyarlığına nail eylesin. El Fatiha.